Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte babaannemin bahçesini gezeceğiz inşallah arkadaşlar. Şu şekilde bahçe çok güzel arkadaşlar. Bu annemin telefonu, annemin telefonundan çekiyorum maalesef. Hala telefonum yok benim. Daha doğrusu var ama eski telefon o YouTube'a bağlanmıyor. Bağlansa bile şey olacağını sanmıyorum. Video çekebileceğini sanmıyorum. Şu gülün güzelliğine bir bakın, maşallah maşallah. Şu çiçekleri de ben ektim arkadaşlar inşallah. Şöyle netlese. Orkide ağacı, yıldız çiçeği, neydi adı? Kadife çiçeği, papatya, orkide ağacı yine şurada. Şuraya dut ektim arkadaşlar. Üstünde meyvesi var inşallah. Şöyle. Şurada da bir tane orkide ağacı ektim inşallah. Şöyle bitkiler. Şuraya da orkide ağacı ektim. Şuraya mini gül ektim arkadaşlar. Orkide ağacı. Şu ceviz de ölmüş. Ben kesek diyorum, kesmiyorlar. Şuna bakın. Kökünden nasıl sallanıyor. Sevmiyorum bu cevizi. Şöyle zeytin ağaçları falan. Burası da oturma yeri. Dağınık biraz, kusura bakmayın arkadaşlar. Şu mavişi göstereyim size biraz. Ay düşüyordum. Maviş. <laughs> Nasıl da geliyor. <clears throat> Şöyle gidelim. Dedemle babam yanımdalar şu an. Onları göstermek istemiyorum. Erik ağacına bir bakın maşallah. Şöyle. Burası yengemin bahçesi artık arkadaşlar. Yengemin bahçesine geçtik. Gül, naneler, bir sürü erikler çıkmış. Şuna bir bakın. Bir sürü erik çıkmış eriğin kökünden. Şunu da ben ektim arkadaşlar. Bu neydi? Portakal mıdır? Limon mudur? Bilmiyorum. Şu da sarmaşık gül. Burada şey var. Hanımeli var. Bunu ben ekmiştim de 2 yıl önce filan. Kocaman oldu. Şuna bir bakın. Koskocaman oldu maşallah maşallah. Reyhan var bir de. Onu ben ekmemiştim tabii. Hanımeli bayağı büyüdü. Şöyle gidelim, gidelim, gidelim. Bugün ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Şurada tarantula gördüm. Ya tarantula gördüm. Şurada kadife çiçeği işte. Üzümler.
Şöyle asma ağacı, cevizler. Tarantula gördüm arkadaşlar. Tarantula değilmiş o, bakın neymiş. Kuşmuş. Yazık günah ya. Yere düşmüş sanırım şuraya. Tarantula sandım, öldüreyim dedim. Üstüne su sıktım. Sonra annem de geldi, dedi ki bu, annem demedi. Annem böcek sandı onu. Tarantula sandı annem de. Babam dedi kuş. Kuş yavrusu. Yazık günah ya, ölecek sanırsam. Şunu da ben getirdim arkadaşlar. Rozet çiçeği. Yengeme verdim. Ortancaya bakın, maşallah maşallah. Ortanca. Adını unuttum senin. Dracena bitkisi. Difenbahyalar çok zararlı bitkilerden. Aloe veralar. Şurada da aşkın gözyaşı var. Bunu da ben getirmiştim. Aşkın gözyaşıyla difenbahya çok zararlı bitkiler. Zehirli bitkiler arkadaşlar. Yazık günah. İnşallah annen gelir seni alır ya Rabbi. Of Allah'ım ya. Allah'ım yardım etsin. Gelin arkadaşlar. Arka bahçeye gidelim. Gidiyoruz, gidiyoruz. Şurada limon ağacı sanırsam. Portakal da olabilir. Tam bilmiyorum arkadaşlar. Asma ağaçları var buralarda. Şöyle dama çıkartmışlar. Damla bir üzümler var, bir üzümler var. Of. Oradan üzüm toplayıp yiyoruz inşallah. Bunlar da fasulye sanırsam. Tam bilmiyorum. Bunlar sulanmıyor. Gerçi ben sulamıştım da. Acıdım, suladım. O şekilde yani. Yoksa sulanmıyordu bunlar da. Şöyle asmalara bakın. Limon ağacı, yedi veren limon arkadaşlar bu da. Yalnız bu limonlar ölmek üzere. Nedenini anlamıyorum. Yazık günah. Şimdi babaannemle annem şey topluyorlar. Adı nedir? Biber topluyorlar. Şimdi onların sesleri çıkabilir arkadaşlar. Onları göstermeden videoya devam etmek istiyorum inşallah. Zeytine bir bakın, maşallah maşallah. 10 gündür İskenderun'dayız arkadaşlar inşallah. Ben bir 10-15 gün daha kalacağım. Annem gidecekler. Ve arkadaşlar Çiçeklerim nasıl durumda hiç bilmiyorum valla. Umarım iyi durumdalardır. Şöyle zeytin ağaçları var arkadaşlar. Nar ağacı. Buralarda da nar var. Şurada karınca mı vardı ne? Yok. Bir kez burada arı kovalamıştı beni. Videosu da var hatta videosunda. Videosunu da çekmiştim. Zeytinler. Burada maydanoz var arkadaşlar. Şöyle doğal doğal yiyorlar inşallah. Ah, dedem gözükmesin. <laughs> Limana bakın. Portakal mı greyfurt mu neyse artık. Maşallah maşallah. Zeytin. Zeytin arkadaşlar. Oo, o neydi öyle? Bugün de gittik arkadaşlar, aşı oldum. İkinci aşımı oldum inşallah. Kolum hafiften ağrıyor. Bunlar da ekşimen arkadaşlar. İskenderun'un olmazsa olmazı. Şöyle. Bu neydi? Bir dakika arkadaşlar. Video çekiyorum, video. Bu ne bitkisi babaannem? Neyse arkadaşlar. Hurmaymış arkadaşlar. Bu bitki de hurma ağacı. Şöyle. Maşallah maşallah. Nane. Nane ormanı. Şöyle bir bakın nanelere. Maşallah maşallah nane ormanı. Ya Rabbi bismillah. Biberler. Burada bir sürü şey var. Bu da orkide ağacı arkadaşlar. Bunu ben ektim inşallah. Bu sene geldiğimde ektim buraya. Normalde önceden getirmiştim bunu. Şurada ceviz var. Yeni ekilmiş ceviz. Şöyle. Maşallah maşallah. Şuraya bu yıl çelikten çoğaltmış olduğum inciri de ektim inşallah. İnşallah tutacaklar. Biberlere bir bak. Maşallah maşallah. Biberler.
Babaannem bir sürü biber ekiyor buralara. Şöyle. Ceviz ağacı. Yeni dünyalar, erikler, incirler. Şu incir ama hiç meyve vermiyor. Onu da sevmem. O da kesilecek. Yani bana göre kesilmesi lazım da. Kesmiyorlar. Nedenini anlamadım ben. Şimdi arkadaşlar o ormana gireceğiz. Yani girmemiz lazım. Sizin için nelere katlanıyorum bakın. Oraya hiç girmedim bakın ben. Sizin için oraya gideceğim şimdi. Sırf sizin için arkadaşlar. Beni çağırıyorlar, maydanoz istiyorlar. Boş verin, sonra götürürüm artık. Video çektiğimi biliyorlar sonuçta. Yalnız başıma çekeyim dedim. Bir zaman olmadı ki. Zaman olsa. Şöyle. Şurada kabak var. Nar ağacı, fasulyeler yine. Şurada incir. İncir ağacı. Daha hiç meyvesi yok ki. Tek tük var. Tek tük meyve vermiş. Onlar da küçük küçük minnak minnak. Hiç hoş değil. Şuradan geçelim bakalım. Şurada bir tane de koca ceviz var. Onu da göstereyim size arkadaşlar. Koca cevizimizi. Koca cevizimiz. Maşallah maşallah şöyle. Şu nedir ya? Bu her neyse artık bir garip bir bitki de. Şunlar da hep kabak sanırsam. Şöyle gidelim. Buraları ben girmiyorum. Pek video için gidiyorum arkadaşlar. Sizin için. Sırf sizin için. Şurada melisa ağacı var. Melisalar var. Çok seviyorum melisa bitkisini. Babaannem de kesip duruyor tabii. Yeni dünya bitkileri bu şekilde arkadaşlar. Bahçe bu şekilde. Gelin arkadaşlar şimdilik. Yukarıdan çekelim bir de. Buradan nasıl geçeceksek. <coughs> Buradan geçebilecek miyiz acaba? Acaba bu kavak bizi sarmadan geçebilecek miyiz? Canavar kavak. <laughs> Maydanoz istediler. Maydanoz toplayak bakalım. Mavişimize maydanoz götüreceğiz arkadaşlar. Maviş. Mavişe maydanoz yedirelim bakalım.
Şu da yedi veren limon arkadaşlar. Başım döndü ya. Ancak artık ölmeye bırakmış kendisini. Ölüyor. Gelin bakalım arkadaşlar. Maviş'in yanına gidek. Konuşmaları duymayın siz. Özel şeyler de konuşuyorlardır belki. Konuşmaları duymayın sakın. Video geldi, dikkat dikkat. Şöyle bakın bakalım arkadaşlar bahçeyi. Şöyle şu dutlar, şu ceviz kesilecek demiştim. Kesilmesi lazım yani. Şu dut da bize gölgelik yapıyor. Şurada koca çamlar var. Şu da kuzenimin çocuklarının salıncakları. Oturacak yerler. Maviş'i göstereyim size. Maviş'le biraz... Bu benim eski telefon. Rahmetli telefon arkadaşlar.
Ben getirmiştim madene.
Gel ye. Bakın arkadaşlar yiyor. Nasıl da yiyor maşallah maşallah.
Taze, organik. Hı? Bak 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 nasıl tutuyor elini.
Arkadaşlar annem tutsana şunu.
Pırasa mı? Ver.
Evet arkadaşlar, videoyu bitirmenin zamanı geldi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben yine bir süre olmayacağım. Gerçi olurum da. Neyse boş verin. Olacağım olacağım, merak etmeyin. Bir 15 gün 20 gün sonra atacağım zaten bu videoyu inşallah. Sonra olmaya devam edeceğim arkadaşlar. Belki de annemgil videoyu bile silebilirler. Silerlerse çok üzülürüm tabii ki de. Benim telefona çekilmiyor çünkü. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videomu beğenip abone olur musunuz? Şöyle asmaları da göstereyim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.